Eyvah, düşürüyorum. Size ne getirdim bakın. Kocaman bir top getirdim size. Oley! İnanmıyorum, ne kadar güzel. Kocamanmış bu top ya. Rüzgar, bu top senin mi teyzeciğim? Senin değil mi? Kimin peki?
Bu bu
Emir, bu top Rüzgar. Emir bu ne? Koca Emir baksana, ayıcık var burada. Ay canım canım yap ona Emir, canım canım. Sen de yap canım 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 canım. Ay çok tatlıymış bu ayıcık ya. Rüzgar, bu ayıcık kimin, Rüya'nın mı?
Efe.
Efe'nin mi bu? E peki Efe nerede?
Efe. Efe.
Ay sizden saklandılar mı?
Efe.
Nerede oğlum Efe? Efe gitmiş. Ben onları bulup getireyim mi size? İster misiniz? O zaman ben en iyisi Efe ile Rüya'yı bulup getireyim. Gelsin mi Efe? Tamam, üzülme annem, tamam geliyor Efe. Sen de güzelce elmanı ye hadi. Bir de topunuzla oynayabilirsiniz. Bakın size atıyorum. Bir, iki, üç. Oynayın beraber. Bakalım Efe ile Rüya nerede? Bakalım bakalım bakalım. Buradalar mı? Orada, orada birilerini gördüm. Nerede? Neredeler? Gördüm sizi. Sesinizi duydum. <laughs> Duydum sesinizi ya. Sesinizi duydum. Ne yapıyorsunuz burada? Rüya nerede?
Burada.
Rüya ne yapıyorsun burada? Siz bir şey diyebilir miyim?
Plan kuruyoruz.
Anneciğim bir şey diyeceğim. Geç geç bu tarafa gel gel. Efe, Emir'le Rüzgar sizi arıyor.
Çıkmıyoruz.
Nasıl çıkmıyoruz?
Çıkmıyoruz da çık.
Tamam.
Telefon, telefonu al.
Kendi kendinizi bu üst kata mı kilitlediniz?
Telefonu al yaz yukarı çıkacağız.
Çarplarım.
Sizi bak.
Üst kata mı kilitlediniz kendinizi?
Evet.
Efe gitti. Kim gel?
Rüzgar geliyor.
Nasıl geliyor ya? Hani kimse gelmiyor. Eyvah, oradalar. İnanmıyorum. Efe, neredesiniz? Sessiz ol, oradalar. Saklan saklan. Saklan hemen. Rüya nerede? Sakın çıkma. <gasps> Eyvah eyvah. Şş, sakın sakın.
Yakalanıyorum.
Sakın çıkma. Çıkma, dur bekle burada. Saklan saklan. Bakayım neredeler? Bakayım.
Allah.
Eyvah.
Allah.
Burada.
Eyvah, sizin nerede olduğunuzu biliyorlar. Ben size söyleyeyim, kaçamazsınız. Aşağı inin bence. Bak Efe kaçamazsın oradan. Yürüyün artık. Rüya sen de iniyorsun hemen, yürü teyzeciğim.
Teslim oldu.
Teslim olun artık. Evet teslim olun. Nereye gittiniz?
Efe nerede?
Efe ne yapıyorsun? Gel buraya, seni arıyor.
Çıkmam ben.
Bak hala çağırıyorlar ama.
Ablasını mı çağırıyor?
Eyvah bak hala burada duruyor.
Siz yukarıda olduklarını nereden biliyorsunuz? Yukarıda
Hadi artık iniyorsunuz aşağı. Gördüler sizi. Efe saklanmak yok. Gelir misiniz?
Evet, size belli etmeyin dedim. Madem belli ettiniz aşağı.
Hadi iniyorsunuz, yürüyün. Mecbur iniyoruz. Yürüyün bakalım. Yapacak bir şey yok.
Buraları da kurmaya başladım.
Yakalandınız.
Bir dakika gideyim.
Bak buradalar. Bak.
Yapacak bir şey yok.
Saklanın, saklanın, saklanın.
Efe geldi.
Yok.
Rüya diye bağırdı.
Geliyorlar. Tamam geliyorlar, geliyorlar.
Geldi.